Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, annem bize sorular soracak ve biz cevap vereceğiz.
Evet.
Başlayalım mı?
<coughs> Evet Ayşe'cim, senden başlıyorum.
Evet.
Sonra İnci sen de düşün. Eğer ismini kendin koyabilseydin ne koyardın?
Aynı ismimi koyardım.
İsmini seviyor musun?
Evet. Hem de ne kadar çok sevdiğimi bilemezsin.
İnci sen?
İyi oldu.
Bilge.
Bilge koyardın. Neden?
Zaten kendisinin bilgi olması.
Çünkü Bilge ismini çok seviyorum.
Peki.
Zaten ba- balık burcu <laughs> olmak istiyor ama yengeç.
Peki.
Ama ben bana
Yeni bir dil öğrenmek istesen hangi dili öğrenmek isterdin?
ee,
İngilizce azıcık. E,
e, Rus, İngilizce ve Çin.
İngilizce ve Çin.
ben Japonla Çin'i çok merak ediyorum ya.
Peki neden?
Japonlar e, alttan üste veya üstten alta. Çinliler de sağdan sola yazıyormuş ya.
Evet, şimdi peki.
Biz soldan sağa yazmıyoruz, sağdan sola. Nasıl?
Eğer elinde olsaydı dünyayı nasıl değiştirirdin?
Ee,
Hmm, dünyayı e, dünyada hiç sigara olmamasını sağlardım ve e, şey yapardım. Böyle bir tane havuz yapardım. İstediğin yere e, kaydırak yapardım. Su kaydırağı. Su kaydırağı e, hızla gidiyor. Seni istediğin yere götürüyor. Öyle bir su kaydırağı yapardım.
İnci sen ne düşünüyorsun peki?
Ha.
ben de böyle e, mesela evleri saray gibi yapmak isterdim. Ama öyle değil. Mesela şu evleri su altında olmasını isterdim. O evler, e, arabaların suda gitmesini isterdim.
Venedik'te bahsediyorsun sen.
Evet. Ben Venedik, Venedik'teki gibi olmasını isterdim.
Ve ve size bir şey söyleyeyim mi? Ben koronavirüsün asla dünyaya gelmemesini de isterdim.
Ben de.
Evet. Şimdi peki uzaylılar dünyada eğer uzaylılar olsaydı ve dünyaya gelseydi kiminle tanışmak isterdi sizce?
Hmm.
Ee, hayvanlarla.
Hmm.
Niye? Çünkü ee, hani biz artık çoğu hayvanı öldürebiliyoruz. Ee, artık belki uzaylılar bizden daha gelişmedi.
Ee, biz de onları öldürebileceğimizi sanıp hem e, başka hayvanlarla onlarla dost olabilirler. Ama üzgünüm ki öyle bir şey yok.
E, bir dakika. Bir dakika. Uzaylılar şimdi ön, uzaylıların mesela uzaylılar e, ölüm diye bir şey biliyorlar mı ki öl, e, şey ölmesini istesin, ölmemesini istesin.
Ben hiç bilmem. Bizim belki cihazlarımız var.
Doğru.
Belki de bizim cihazlar onlara zararlı. Atıyorum kafadan bu arada.
İyi, değişik bir şey buldun İnci. Tebrik ediyorum seni.
Ben kafadan atıyorum bu arada.
Evet. Peki. Size bir soru.
Evet.
Peki çiçek olsan hangi çiçek olmak isterdin?
Hmm. Aslan ağzı. Aslan ağzı. O muhteşem ya.
Gül.
Sebebini sormak zorundayım.
Papatya.
Neden?
Çünkü e, beyaz ve sarı renklerini seviyorum.
Peki.
Aslan ağzı böyle.
Bakın.
Peki. Mesela uzaya gitmek istesen kiminle gitmek isterdin?
Maymunla. Niye söyleyeyim mi?
Söyle, gerçekten merak ettim.
Ee, uzaya çıkan ilk hayvan maymun olmuş. Veya goril mi ne?
Yol gösterecek ya sana seni hala.
Roketten giderken e, göremeyene kadar böyle el sallamış.
Bir saat el sallarsan yorulur.
Maymunla giderdim. Maymunun en azından bir aklı var yani bizim gibi. En azından e, roket kontrol etmeyi biliyordur yahu.
Keşke bizden birini de alabilirdin. <laughs> Bir insanla da gidip yapabilirdin yani bunu.
Ay.
İnci sen kimle gitmek isterdin?
Ben olsam en iyi arkadaşımla giderdim.
En iyi arkadaşın kim bakalım?
Kik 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 kik. Yavuzhan.
Ya sen de gitmek isterdin.
Sen şu Yavuz'a. El ele indiği çocuk.
Evet.
E, ama arkadaşı çünkü. İyi anlaşıyorlar demek ki.
Evet.
Senin de bir sürü kankan var. Sen de onlarla el ele iniyorsun.
Benim kankam yok. Arkadaşım var.
O zaman soruyu şöyle değiştireyim mi? En iyi arkadaşın kim ve neden en iyi arkadaşın diye sorayım.
Ee, benim en iyi
Madem Yavuz Han'dan konu açıldı.
Çünkü ondan bir sürü oyunlar öğreniyorum.
Niye böyle?
Onunla e, o bana çok e, o bana res, farklı farklı gerçekte resimler yaptırıyor. Hmm, bir de mesela bir de e, Hmm, başka hatırlayamıyorum.
Oyun mu öğretiyor?
Peki Ayşe sen?
Benim e, en sevdiğim arkadaşım diye bir şey yok. Yani e, ben bütün sınıfı seviyorum, eşit olarak seviyorum. Bu yüzden en sevdiğim arkadaşım yok.
Aslında benim bir de bir de benim
Her arkadaşa aynı cevabı veriyorum. Benim sevdiğim kişiler aynı. Tamam mı?
ama e, benim bir de okuldan olmayan birkaç arkadaşım var. E, Mete var, bir de şey var. Hmm, neydi ya?
Eyle mi başlıyordu acaba?
Bir şey söyleyeceğim.
Ece.
Hmm. <laughs>
Ve bu arada em, şey İnci Berat'ta ne zaman?
Peki son bir soru daha soruyorum.
Evet.
Bir ya.
Sence hayvanlar kendi aralarında nasıl anlaşıyor ve neler konuşuyorlardır? Bir fikriniz var mı?
Ee,
Arılarınkini herkes bilir, dans ederler. Oh yeah.
Evet.
Başka
Ara hoppa gamgastan yaparlar. <laughs>
Yani sence böyle bir şeyin var mı mesela?
Ee,
Bilmediğin hayvanlar nasıl anlaş nasıl anla
benim var. Lemalar tükürerek.
diyorsun?
Ti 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 ti. Lamalar tükürüyor.
Evet,
bir de benim düşüncem de e, mesela a- aynı farklı balıklar farklı farklı balıklar konuşabilir diye düşünüyorum. Aynı balıklar zaten konuşur yani.
doğru.
Bilmiyorum.
Bazı balinalar da şarkı söyleyerek bazı kız dişi balinaların dikkatini çekermiş.
Ne konuşuyorlardır ki aralarında? Var mı bir fikriniz?
Ee, ben hiç... Ben oraya katılamam. Üzgünüm. Aradığınız kişi şu an ulaşılamıyorum.
Geç.
Lütfen dünya sesinden sonra tekrar arayınız.
<laughs>
Bin yuhu.
Peki sana bir tane daha soru sormak istiyorum.
Ne?
Uyandığınızda ilk ne yapmak istersiniz?
Uyandığımda direkt boncuk yapmak isterim.
Ee, uyandığımda, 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 uyandığımda uykudan uyanmak isterim.
Tamam.
Yani e, uyan yok uy, uykudan uyanırım. Sonra e, yatağımı toplamak isterim. Yatak, yatak, yatak.
Hmm.
E, şey ben yataktan yatağımı toplamak isterim.
İnci sen boncuk demiştin.
Evet.
Peki. Son bir sorum gelsin. Güneş olsan en çok neyi ısıtmak isterdin?
Güneş olsam, güneş olsam.
Böyle üşüyen insanları.
Evet.
Ben güneş olsam niye ısıtmak isterdim? Ee, uzayda mangal yapan astronotların ee, mangaldaki köftelerini ısıtmak isterdim.
Garip. Garip bir düşünce.
Şaka yaptım, şaka şaka. Ee, şey yapmak isterdim.
Güneş olsan ne ister?
He, şeyleri yakmak isterdim.
Bir dakika.
Meteorları. Güneş lekesi mesela. Güneş lekelerimiz var.
Tamam.
Şimdiye kadar görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Evet, bu kadardı.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.